Baba, sen eski topraksın. Yol yordan bilirsin. Asille vurmadın zalimin yüzüne. Yedi düvel senden çekinir. Niye susarsın baba? Onca haksızlık, onca zalimlik, onca kötülük varken niye bir şey demezsin baba? Baba, bir şey de.
Muammer, cahille kavga edilmez. Ders verilir, edep öğretilir.
Ne yapmak lazım dede? Ya gidip konuşmak mı lazım? Gidelim konuşalım. Ya bu düşmanlık nereye kadar gidecek böyle? Nereye kadar sürecek ya?
Musa Emmi ile Kenan abi gidip konuşmuş amcaoğlu, bir işe yaramış mı? Hı? Sen de duydun. Ya dede vallahi bak bunlar laftan maftan anlamazlar ha. Vallahi bunlar cahil ya, sen dediğin gibi. Yani bunlara var ya dersini vermek lazım.
Oğlum sen ateşli hastalığa falan mı yakalandın lan? Ha? Havale mi geçiriyorsun oğlum sen? Barut mu yedin oğlum? Sen Malkoçoğlu musun? Battal Gazi misin? Ne oğlum bir dur ya, bir sus. Biz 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 konuşuyorsun sen ya.
Baba bak vallahi benim cinlerim tepeme çıkarma ha. Ev iş derken hepsi Arap saçı gibi birbirine girmiş. Birbirimizi kırmayalım. Kırmayalım baba.
Amcaoğlu bir sakin Allah aşkına. Senin de iyice ayarların kaçtı he.
Ya ayar mı kaldı amcaoğlu ya? Ya ayar mı bıraktı bunlar bizde? Ya süt dökmüş kedi gibi kenara çekilirsek bunlar sütü var ya başımıza döküyorlar amcaoğlu. Ya ağrıma gidiyor amcaoğlu. Zaten bir sürü dert var başımda. Bir de bu soysuzların kahrını çekiyoruz. Niye çekiyoruz amcaoğlu ya? Niye biz çekiyoruz ki bunu?
Ramazan'ım haklısın kardeş, haklısın. Suçsuz yere eziyetini çekiyoruz. Ama bak hepimiz yumruğumuzu sıkmış burada oturuyoruz zaten. Onda problem yok. Karşımızdaki aile edebi hayası olan bir aile değil ki ya. Ben bunların ciğerini biliyorum. Bu aile var ya her türlü pisliği yapabilecek bir aile. Bizim o yüzden sakin sakin durup iyice düşünüp taşımamız lazım.
Baba hadi bir şey de. Vur dersen vururum, dur dersen dururum. Konuş dersen konuşurum, sus dersen susarım. Ama bir şey de. Baba artık bir şey de.
Kimse sükuneti elden bırakmayacak. Aksi bir harekette bulunmayacak. Taner, jandarmaya haber verdiniz mi?
Yok dede vermedik. Seni bekledik.
Tezelden jandarmaya ihbarda bulunun. Onlar gereğini yaparlar. Biz de sabırla bekleyeceğiz.
Sonra dede, he? Hayır sonra ne olacak?
Sonrası Allah kerim.